Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videom canlı yayın. Bugün sizle buluşmak için yorumlara yazın. Ben de sizle o gün konuşacağım. Şu anda uzun bir video yapacağız. O yüzden arkanıza yaslanın. Heyecanlı bir video olacak. Şimdi GTA'ya girdik. GTA'da gidiyoruz buradan. Atlayacağız biraz sonra arabadan. Yok, araba değil bu. Şimdi inşallah beğenirsiniz ve abone olursunuz. Abone olursanız teşekkürler. Olmazsanız da sağlık olsun. Yani bugün videomuz biraz az olabilir. O yüzden abone olunuz. Ben yine de sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Video bitmedi daha arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gideceğiz buradan. Franklin'a döneceğiz. Hadi bakalım. Döndük. Şimdi Franklin'a girdiğimizde Franklin evdeyse güzel olacak. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Geldik. Geldik. Franklin evdeymiş. Franklin, ne yapıyorsun? İyi misin? İnşallah abone olursunuz ama abone olmazsanız bak kızarım he. Şimdi atlayalım şuradan. Bence Franklin'in biraz tıraş olması gerek. Aynen, tıraşa gideceğiz ama soygunla tabii ki de. Soyacağız adamı. İlk saçımızı yapacağız. Sonra da gideceğiz, o adamı öldürüp polisler arkamızdan gelecek. Şimdi hadi bakalım gidelim. Köpeğimizi öldürmemiz gerek. Yani polis gelmesi için. Bence tıraş etmeyelim. Şimdi köpeğimizi öldürmeye gidiyoruz. Hazır ol. Atla. Atla. Aynen. Şimdi atladık. Bomba silahımız nerede? Atacağız sana köpeğimiz. Özür dileriz. Bu da polis çağırmak.
I gotta train your ass to use the John chop. That's a big ass pile of
Özür dilerim köpek. Seni pek çok sevmişimdir. Allah rahmet eylesin. Neden geliyor bu yanıma? İşin bitti köpek senin. Git yanımdan.
Kaç. Öldü. Köpek öldü. Kaçın. Polisler gelecek arkamızdan. Şimdi biraz adam öldürelim. Köpekle ilgimiz yok. Adam nerede? Bakalım. Bakalım adam geldiği an öldürmemiz gerek. Üzgünüm adamcık.
You saying I'm a disgrace to society?
Kaçma. Arkamı döneceğim sonra birden. Hadi bakalım. Adam gelsin. Bakalım. Merhaba kız. Seni pek çok sevmiştim. Çıplak gezindiğin için.
Hey, you enjoying yourself now, huh?
Aa, polisler geliyor. Kaç kaç kaç. Haritadan görebilirsiniz. Kaç. Kaç Kerem kaç.
All right, man, it's like a chemistry lab.
Az önceki videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Abone de olmayı unutmayın. Canım 0.0.
I really is a vacation.
Lütfen vurmayın polisler. Araba gitmiyor. Teşekkür ederim. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.